Merhaba çocuklar, bugün sizlerle beraber Squid Game oyunu oynuyoruz. Biliyorsunuz çocuklar, bir aydır oyun videosu atamadım. Bugün oyun videosu oynuyoruz. Squid Game oynuyoruz. Bugün Squid Game ilk oyunumuz yeşil ışık, kırmızı ışık oynuyoruz. Şimdi oyunumuz başlıyor. Biz 456 numarayız. Oynuyoruz. Birazcık biz geri değiştik. Bakalım kazanabilecek miyiz, kaybedecek miyiz? Çocuklar galiba bazı haftalar, evet konuşuyorum. Çocuklar bazı haftalar çarşamba günleri akşam gece pardon saat 12.30'da falan her hafta ama bazı günler oyun videosu atıyorum. Kaçırmayın. Saat 12.30 dediğim gibi akşam çarşamba günleri sadece. Oyun videomuz çarşamba günü olacak. Şimdi sizler için bir tane de cam oyun oynayalım. 12 kez kazanmıştık, 12 kez kaybetmiştik. Biliyorsunuz ki geçen yıl oynamıştık. Ama o zaman o kanalımız ama artık yok şimdi. Burada çocuklar biliyorsunuz ki bana birinci kanaldan neden diyorum? Çünkü bundan sonra birinci kanalım var ama neden atmıyorum? Çünkü maalesef birinci kanalımızdan artık video gelmiyor. Artık ben oradan video atmak istemiyorum. Çünkü yapamıyorum. Bu yüzden oradan video atamıyorum. O yüzden bu artık bu kadar. Yani Süleyman Efe Karakuş 2 kanalından, Süleyman Efe Karakuş 2 kanalından atacağız bundan sonra. Birazcık sesim çıkmayabilir. Evet, benim de var. Dediğim gibi her ay çarşamba günleri video geliyor. Evet, sizler için ne demiştik? Cam atlamacı oynuyorduk. Reklam çıkmıştı. Evet, maalesef ki çok bastım. Evet, bir video. Sizce ne taraf çocuklar? Sol mu sağ mı? Ben sol diyeceğim. Evet, sol. Burada birazcık bekleyelim. Bize yardım ederler belki de. Mesela sağ.
Evet, ben burada bekleyerek kazanıyorum çocuklar. Böyle bir oyun var. Bekliyorsunuz. Bir numara çıkarsanız mesela bekleyerek yapabiliyorsunuz. Evet, şarjımız 15 oldu. %15. Adam geçti. Geçemedi maalesef ki. Tebrik ediyoruz adamımızı ya. Evet. Bir numara olarak kazandık. Tek başımıza kazandık. Şimdi camlar kırılacak. 13 kez kazandık. 13 kez kaybettik. Oldu şimdi. Ve bakın bu oyunu da oynamamızı istiyorsanız sizden tam 100 like bekliyorum. 100 like gelirse veya 50 falan like gelirse. Neden bu kadar az? Çünkü çocuklar kanalımız 4 abone oldu biliyorsunuz ki 4 abone. Lütfen çoğalın. Bizim hedefimiz 100 bine, 100 bin abone. 100 aboneye ulaşınca size özel video geliyor. 100 abone özel video diye. 100 aboneye ulaştığımızda Roblox videosu atacağım. Eğer 100 aboneye ulaşınca. Şu an kaç abonemiz? 4 abonemiz var. Sizler için de bir tane şu oyun var bakın. 12 kez kazanmışız. 5 kez ölmüşüz. Evet, burada kalmışız. Şöyle yapacağız. Ama bu oyunda bir şeyler var. Şöyle olacak. Bu böyle değil, pardon. Şuraya almamıza gerek yok buradan. Ama almamız gerekiyor çünkü orada bir kız var. Hemen hızlıca atalım ama birkaç kişi. Evet, bir kişi. Evet, elmasımızı aldık. Maalesef ki iki kişi geçti. Maalesef ki onlar da öldü. Şimdi hemen hızlıca buraya da bunları da alalım. Ana. Ha şimdi hızlıca hemen geçin geçin geçin, çabuk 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 çabuk. Ana. Evet.
Babamı geldi. Babamı geldi.
Evet çocuklar, devam ediyoruz şimdi. Ha, buradan geçebiliriz. Evet. Oyunun.
Evet, işte ben onun kardeşiyim.
Evet çocuklar, burada ismini söylemeyi unuttum. Sümercan kardeşim kanalı Sümercan Karakuş veya ikinci kanalı Sümercan Karakuş 7 abone olun. Şimdi Sümercan Karakuş konuşuyor.
60 bir saniye. 62 kanalıma 62 kanalıma 62. Benim ismim Sümercan Karakuş, unutmayın. Sümercan Karakuş. 62 kanalıma 62. Unutmayın.
Geçti elma çıktı. Elma çıktı abi.
Evet çocuklar, reklam çıktı. Şimdi tekrar söylüyorum. Sümercan Karakuş ve Sümercan Karakuş 2 kanalına 62 video var.
62 kanalıma 60.
62 videosuna katılabilirsiniz. Şu an onun da galiba onun 2 falan abonesi var. Oldu. Biraz sonra videoyu kapatacağım çocuklar. Çünkü saat gece kaçmış bakalım.
Ben neden senin şu an yok? La la la.
3.19.
Ben neden sen şu an yok?
Evet çocuklar, bugün videomuzu kapatıyoruz. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Sümercan Karakuş da size bay bay desin.
Bye bye.
Bay bay.